Teşkilat dizimizin yeni bölümünde neler olacak, tüm detaylar merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Operasyonda üst düzey terör örgütü üyelerinin etkisiz hale getirilmesi, Yıldırım'ın yeni bir plan yapmasına sebep olur. Elçinin hiç beklenmedik birini saf dışı bırakmasıyla ekip Yıldırım'ın peşine düşer. Çıkılan bu yeni operasyon kayıpları da beraberinde getirecektir. Yıldırım örgütü yeniden yapılandırmak için güçlü bir savunma sisteminin peşine düşer. Elçinin öldüğünü sanan ekip büyük bir savaş ortasında hesaplaşmanın göbeğinde kalır. Ekibin bu operasyonda birlikte hareket etmesi onların daha az yara almasını sağlarken, ancak bu sefer düşman hem daha tehlikeli hem de daha temkinli olacak. Ekip Yıldırım'ın planının peşindeyken Yıldırım ekibi tuzağa düşürecek ve ekip zor anlar yaşayacak. Öte yandan Serdar Elçi'nin hesaplaşmasını bu bölümde yaşanacağını ve Elçi'nin Serdar'la olan bağlantısında bu bölümde öğreneceğiz. Yıldırım hız kesmeden operasyonlara devam edecek. Tövbekar geçmişteki hesabı da bu bölümle birlikte bizimle olacak. Tövbekar hikayesinin içinde ise onun da ekiple ilgili hesabı daha çok artacak. Bakalım Tövbekar'ın hesabı ne olacak? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Analizlerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.